Birkaç vecizeler. Hevesat-ı nefsaniye ile erkeklerin karılaşması, karıların hayasızlıkla erkekleşmesine sebeptir. Merak ilmin hocasıdır. İhtiyaç medeniyetin üstadıdır. Sıkıntı sefahetin muallimidir. Acz muhalefetin menşeidir. Zaaf gururun madenidir. Sigarı nefs tekebbürün menbaadır. Tenasüp tesanüdün esasıdır. Temasül tezadın sebebidir. Müsavatsız adalet, adalet değildir. Gayrimeşru muhabbetin akıbeti mükafatı, mahbubun gaddarane adavetidir. Avrupa'ya muhabbetimiz gibi. Bundan yedi sene evvel bir risaleme yazdığım bir zeyildir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî kâl ve lâ yagtab ba'dukum ba'za. Vessalatu ala Muhammedin illezî kâl men kâle heleken nâsu heleken nâsu fehuve ehlekehum. Emma ba'd. Şu zamanın medeni engizisyonu müthiş bir vesileyle bazı ezhanı telkih ile bir kısım nameşru evladını vücuda getirip İslamiyet'e karşı kinini ve hissi intikamını icra eder. Diyanetsizliğe veya laubaliliğe veya Hristiyanlığa temayüle veya İslamiyet'ten şüpheyle soğutmaya bir kapı açmak ister. İşte o desise şudur. Ey Müslüman bak, nerede bir Müslüm varsa bin nispe fakir, gafil, bedevidir. Nerede Hristiyan varsa bir derece medeni, mütenebbih, ehli servettir. Demek ile ahir. Ben de derim ki, ey Müslüman, biri maddi, biri manevi, Avrupa rüçhanının iki sebebinin şu neticeyi müthişiyle, o neticenin tesiri muharribanesine karşı mevcudiyetimizin hamisi olan İslamiyet'ten elini gevşetme. Dört elle sarıl, yoksa mahvolursun. Evet, biz aşağıya iniyoruz. Onlar yukarıya çıkıyor. Bunun iki sebebi vardır. Biri maddi, biri manevidir. Birinci sebep, Umum Hristiyanın kilisesi ve maden hayatı olan Avrupa'nın vaziyeti fıtrisidir. Zira dardır, güzeldir, demir madenidir, girintili çıkıntılıdır, deniz ve enharı bağırsaklarıdır, barittir.
Evet, Avrupa küre-i zeminin humsu öşrüyken, nevi beşerin bir rubunu letafeti fıtriyesiyle kendine çekmiş. Hikmeten sabittir ki, efrad-ı kesirenin içtimaı ihtiyacatı intac eder. Görenek gibi çok esbapla tekessür eden hacat, zeminin kuvve-i nabitesine sıkışmaz. İşte şu noktadan ihtiyaç sanata ve merak ilme ve sıkıntı vesayet-i sefahete hocalık edip talime başlarlar. Evet, fikri sanat, meyli marifet kesretten çıkar. Avrupa'nın darlığı ve deniz ve enharı olan vesayet-i tabiî münakale içinde dolaşması sebebiyle tearüf ticareti, teavün iştirak-ı mesai intac ettikleri gibi temas dahi telahuk efkârı, rekabette müsabakatı tevlid ederler. Ve bütün sanayinin maderi olan demir madeni kesretle içinde bulunduğundan o demir medeniyetlerine öyle bir silah-ı kuvvet vermiştir ki, dünyanın bütün enkaz-ı medeniyetlerini gasp-ı garet edip gayet ağır bastı, mizan-ı zeminin müvazenetini bozdu. Hem de her şeyi geç almak, geç bırakmak şanından olan bürudet-i mutedilane, sahillerine sebat ve metanet verip medeniyetlerini idame etmiştir. Hem de ilme istinatla devletlerinin teşekkülü, mütekabil kuvvetlerinin tesadümü, gaddarani istibdatlarının izacatı, engizisyonane taassuplarının aksülamel yapan tazikatı, mütevazı unsurlarının rekabetle müsabakatı, Avrupalıların istidatlarını inkişaf ettirip mezaya ve fikri milliyeti uyandırdı. İkinci sebep nokta istinattır. Evet, her bir Hristiyan başını kaldırıp müteselsil ve mütedahil maksatların birine el atsa, arkasına bakar ki istinad edecek, kuvve-i maneviyesine daima imdad edip hayat verecek gayet kavi bir nokta istinat görür. Hatta en ağır ve büyük işlere karşı mübarezeye kendinde kuvvet bulur. İşte o nokta istinat, her taraftan ellerini uzatan dindaşlarının uruk hayatına kuvvet vermeye ve İslamların en can alacak damarlarını kesmeye her vakit amade ve dessas medeni engizisyon taassubuyla maddi yunun dinsizliğiyle yoğrulmuş ve medeniyetlerinin galebesiyle mest-ü gurur olmuş bir müsellah kitlenin kışlası veya büyük kilisesi olan Avrupa'nın medeniyetidir. Görünmüyor mu ki en hürriyetperver maskesini takan İ G elini uzatıp arıyor. Nerede Hristiyan bulsa hayat veriyor. İşte Habeş, Sudan, işte Tayyar Artuşi, işte Lübnan Huran, işte Malsur ve Arnavut, işte Kürt ve Ermeni, Türk ve Rum ila ahir. Elhasıl onları canlandıran emeldir ve bizi öldüren yeistir. Meşhurdur ki biri demiş, eğer bir nokta istinat bulsam, küre-i zemini yerinden oynatırım.
Bu faraziyede acip bir nokta vardır. Demek bu küçücük insan nokta-i istinat bulsa küre gibi büyük işleri çevirebilir. Ey ehli İslam! İşte küre-i zemin gibi ağır ve alem-i İslamiyet'e çökmüş olan mesaip ve devahiye karşı nokta-i istinadımız muhabbetle ittihadı, marifetle imtizac efkârı, uhuvvetle teavün emreden nokta-i İslamiyettir. Bak alem-i İslam'ın şu büyük dairenin noktayı uzmasından tut, ta en küçük dairenin mesela medrese talebelerinin birer ukde-i hayatiyesi vardır. Heyeti içtimaiyenin efrat ve revabıtı birbirine istinadı gibi o ukdeler dahi birbirine merbut, müteselsilen o noktayı uzmaya müstenittir. Demek bütün o ukde-i hayatiyelerini boğmak değil, belki tenebbüh ve neşv-ü nema vermekle İslam tenebbüh edip terakkiye başlayabilir. Yoksa biri Avrupa'nın mehasinini mesavimizle ve telahuk efkârının semeratı bizim bir şahsın semeri sayiyle insafsızca aldatıcı cerbezeyle müvazen etmekle Avrupa'ya şiddet bir meftuniyet ve milletine karşı amik bir nefret hissiyle kendini Avrupa'nın veledi nameşru gösterdiği gibi fikri ihtilal ve meyli tahrip ve aldatıcı cerbezenin neticesi olan hicvi asiyane müfteriyane namus şikenane ile kendi firavniyetini ve zımnen medih ve gururiyetini ve bilmediği halde İslam'a düşmanlığını göstermekle beraber, firavniyet, enaniyet, gurur hükmüyle milletine karşı şer'an, aklen, hikmeten mükellef olduğu hissi şefkat yerine hissi tahkir, meyli incizap yerine meyli nefret, meylanı muhabbet yerine irade-i istihfaf, temayül ihtiram yerine meylanı teçhil, arzuyu merhamet yerine arzuyu taazzum, seciye-i fedakâri yerine temayül-ü infiradi ikame edip, hamiyetsizliğini, asılsızlığını gösterdiğinden nazar hakikatte öyle bir cani ve menfur olur ki, mesela birisi Paris'te sefahet aleminde bir alüfte madamın kâmetinde istihsan ettiği bir libası, camide muhterem bir hocaya giydirmeye çalışmak gibi bir hareket ahmakane ve caniyanede bulunur. Zira hamiyet ise muhabbet, hürmet, merhametin netice-i zaruriyesidir. Onsuz olmaz ve illa yalandır, sahtekarlıktır. Nefret hamiyetin zıttıdır. Dipnot: Hristiyanlığın malı olmayan medeniyeti ona mal etmek, İslamiyet'in düşmanı olan tedenniyi ona dost göstermek, feleğin ters dönmesine delildir.
Mutaassıplara hücum eden Avrupa'nın kaselistleri, her biri yüz mutaassıp kadar mesleki sakiminde mutaassıptır. Bunlardan birisi Shakespeare metninde ettiği ifratı, şayet bir hoca o ifratı Şeyh-i Geylani metninde etseydi, tekfir olunacaktı. Heyhat! Bunların neresinde millete muhabbet ve millet için hamiyet? Esefa! Heyeti içtimaiyeyi faaliyet ve harekete götüren çok ukde-i hayatiyelerden bizde inkişafa başlayan yalnız fikri edebiyat, bahusus şairane, müfritane, edep şikenane, hotpesendane olan fikri hiciv ve arzuyu tahkirdir. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا Te'dib-i hakikiye karşı edepsizliktir ki birbirine saldırıyor. Fakat millete ve İslamiyet'e karşı olan tarizat-ı zımniyelerini o kaselistlerin yüzlerine çarpmakla beraber, onlar birbirine karşı dinsizcesine hiciv ve terzilleri ise kim bilir belki müstehaktırlar düşünüp deyip geçmekle iktifa ederiz. Ben zannederim ki bu milletin perişaniyetine fazla cehaletten ziyade nuru kalb ile müterafık olmayan fazla zekaveti betra tesir etmiştir. Bence en müthiş maraz asabiliktir. Zira her şeyi haddinden geçirmekle aksülamel yaptırır. Ey birader! Alem-i Hristiyanın rüçhanına sebebiyet veren, ihtiyarlaşmış olan esbaba tekabül edecek genç, dinç esbab bizde inkişafa başlamıştır. Başka kitapta tafsil etmişim. Bir hikaye. Bu kitabın birinci tabından yedi sene geçmiştir. Demek on sene evvel, yani Rumi bin üç yüz yirmi altı senesinde. Bundan on sene evvel Tiflis'e gittim. Şeyh San'an tepesine çıktım, dikkatle temaşa ediyordum. Bir Rus yanıma geldi. Dedi, niye böyle dikkat ediyorsun? Dedim, medresemin planını yapıyorum. Dedi, nerelisin? Bitlisliyim dedim. Dedi, bu Tiflis'tir. Dedim, Bitlis, Tiflis birbirinin kardeşidir. Dedi, ne demek? Dedim. Asya'da, alem-i İslam'da üç nur birbiri arka sıra inkişafa başlıyor. Sizde birbiri üstünde üç zulmet inkışağa başlayacaktır. Şu perde-i müstebidane yırtılacak, takallüs edecek, ben de gelip burada medresemi yapacağım. Dedi, heyhat, şaşarım senin ümidine, dedim. Ben de şaşarım senin aklına. Bu kışın devamına ihtimal verebilir misin? Her kışın bir baharı, her gecenin bir neharı vardır.
Dedi, İslam parça parça olmuş, dedim. Tahsile gitmişler. İşte Hindistan, İslam'ın müstait bir veledidir, İngiliz Mektebi İdadisinde çalışıyor. Mısır, İslam'ın zeki bir mahdumudur, İngiliz Mektebi mülkiyesinden ders alıyor. Kafkas ve Türkistan, İslam'ın iki bahadır oğullarıdır, Rus Mektebi Harbiyesinde talim alıyor, ila ahir. Yahu şu asilzade evlat, şehadetnamelerini aldıktan sonra her biri bir kıta başına geçecek, muhteşem adil pederleri olan İslamiyet'in bayrağını afak-ı kemalatta temevvüc ettirmekle kader ezeliğinin nazarında, feleğin inadına, nevi beşerdeki hikmet ezeliğinin sırrını ilan edecektir. İşte hikayemin yarısı bu kadar. Neme lazım ve nefsi nefsi dediren haleti ruhiyeyi bir temsille beyan edeceğim. Felekzede perişan, demek ed-dünya sicnul mu'mini ve cennetul kafir mecaz değilmiş. Fakat asil bir aşiretten bir cesur adamla tali yaver feleği müsait diğer bir aşiretten bir korkakla bir yerde rast gelirler. Müfahere, münazara başlar. Evvelki adam başını kaldırır, aşiretinin zelil olduğunu görür, izzeti nefsine yediremez. Başını indirir, nefsine bakar, bir derece ağır görür. Eyvah, o vakit neme lazım işte ben, işte efalim gibi şahsiyatla yaralanmış gururu feryada başlar. Veyahut o aşiretten çekilip veya asılsızlık gösterip başka aşirete intisap eder. İkinci adam başını kaldırdıkça aşiretinin mefahiri gözünü kamaştırır. Hissi gururunu kabartır, nefsine bakar, gevşek görür. İşte o vakit hissi fedakari fikri milliyet uyanır, aşiretime kurban olayım der. İşte bu temsilin remzini anladınsa, şu müsabaka ve mücadele meydanı olan bu cihan-ı ibrette bir Müslim mesela, bir Hristiyan veya bir Kürt, bir Rum'la manen hissiyatları mübareze-i hamiyette mukabele ve müvazeneyle tezahür etse, temsilin sırrını göreceksin. Lakin şu tefavüt herkesin zannettiği gibi değildir. Belki zahir perestlik ve satilik ve Galata histen gelmiştir. Ey Müslüman! Aldanma! Başını indirme! Paslanmış bir hemta bir elmas, daima mücella cama müreccahtır. Zahiren olan İslamiyet'in zaafı, şu medeniyeti hazıranın başka dinin hesabına hizmet etmesidir. Halbuki şu medeniyet suretini değiştirmesi zamanı hulul etmiştir. Suret değişirse kaziye bilakis olur. Nasıl şimdiye kadar bidayetinde söylenildiği gibi, nerede Müslüman varsa Hristiyana nispeten bedevi, medeniyete karşı müstenkif ve soğuk davranır ve kabulünde ızdırap çeker.
Suret değişse başkalaşır. Kullu atin karib. İnne ma'al usri yusra. Said Nursi rahmetullahi aleyh.